Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda yenilenmiş ve bazı özellikleri değiştirilmiş olan Saramonic uwmic9s Kit 2 kablosuz yaka mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha önce eski sürüm olan uwmic9'u incelemiştim. Sağ üst kısımdan o videoya da ulaşabilirsiniz. uwmic9s pek çok özelliğin yenilenmiş hali diyebiliriz aslında. Kutu sol tarafında paket içeriği, arka kısımda ise teknik özelliklerini görebilirsiniz. Hızlıca teknik özelliklerini göstereyim ve devam edelim. Kutuyu ilk açtığınızda karşınıza bir kılıf çıkıyor. Kılıfı çıkardığınızda ise oh be diyeceğiniz sert plastikten su geçirmez taşıma çantası olduğunu görüyorsunuz. Eski versiyonda herhangi bir çanta yoktu. Bu modelde ise tekme tokat da alsanız bile sorun olmayacak bir çantayla geliyor. Kutuda kılavuzlar ve diğer kağıtların ardından ne yapacağım bu kadar kabloyu dediğim bir kablo yığını çıkıyor. Alıcı ve vericiler yatay olarak iyi bir şekilde yerleştirilmiş. Gelelim kutu içindeki tüm o malzemelere. Şarj için 3 tane tip C kablosu, 4 mikrofon süngeri ve 4 dead cat ki bunlardan 2 setler yedek, 2 tane kablo sarıcı cırt ve 2 tane yedek yaka klipsi, 2 tane XLR bağlantısı yapabileceğiniz XLR'dan 3.5 mm'ye kablo, bir standart TRS ve yeni nesil TRS kablo, 3 tane bel klipsi ve bağlantı için hot shoe aparatı ve son olarak yeni yaka mikrofonu DK3. Bu yaka mikrofonları eski mikrofonlara nazaran çok daha kaliteli ses veriyor ve üzerinde pop-up filtreler var. Sünger takmak isterseniz pop-up filtreleri çok dikkatli bir şekilde çıkarın çünkü içindeki lastik çıkabiliyor. Eğer lastik çıkarsa da yerine oturtmanız gerekiyor tekrardan. Filtre çıktıktan sonra süngeri direkt olarak yerine yerleştirebiliyorsunuz. Ayrıca paketteki deadcat'leri de kullanabileceğinizi unutmayın. Bu arada mikrofon kablosu oldukça uzun, neredeyse 2 metre. Yani ayağınıza vericiyi bağlayıp kabloyu tüm vücudunuza dolaştırabilirsiniz. Hem alıcı hem de vericilerin arka kısmına paketten çıkan klipsleri takabiliyorsunuz. Böylece kemer ve benzeri yerlere rahatlıkça yerleştirebiliyorsunuz. Bununla beraber alıcıya taktığınız klips hot shoe adaptörünü yerine sabitlemek için kullanılıyor. Hot shoe adaptörü sayesinde isterseniz 1/4 inçlik bir vida, isterseniz de flash kazana takabiliyorsunuz. Eski modelde antenler yerinde sabitti. Olur da kırılırsa servis dışında tamiri mümkün olmuyordu. Yeni uwmic9s antenleri 90 derece yatabiliyor ve 360 derece dönebiliyor. Hatta yerine vidalı bir şekilde yerleştiğinden olur da kırılır vesaire yenisini alıp takabiliyorsunuz. Bu iyi bir özellik olmuş. Bu arada alıcı ve verici arasında 100 metre açık alanda çekim mesafesi olduğunu da söyleyebilirim. Bir başka yenilik ise alıcı üst kısımda A ve B grupları için ayrı ayrı çıkışlara sahip olması. Ayrıca pakette de iki tip TRS kablo bağlantısı var. Mesela tekli kullanacaksınız, A grubuna tekli kabloyu takıp tek verici kullanabiliyorsunuz. Bu arada vidalı bağlantı kullanıldığından kablonun çıkma ihtimali yok. Eğer iki kişi konuşacaksanız bu sefer ikili uca sahip olan TRS kabloyu kullanmanız gerekiyor.
Vericiler üzerinde ses girişi için iki tane jack mevcut. Biri mikrofon, diğeri ise harici bir ses aygıtı girişi. Mikrofon yerine vidalı bir şekilde yapıldığından yerine güvenli bir şekilde sabitleniyor. Sürekli yenilikler karşımıza çıkıyor ve bir başka yenilik ise uwmic9s serisindeki alıcı ve vericiler dahili 2000 mAh pile sahip. Alt kısımda yer alan tip C portu sayesinde yaklaşık 2,5 saatte tam şarja erişebiliyor. 8 saat kullanım süresi sunsa da bir powerbank ile aynı anda şarj olup kullanabileceğinden çalışma süresi sınırı yok diyebiliriz. Vericiler her şey dahil 160, mikrofon dahil 182 gram. Alıcı ise her şey dahil 192, standart kablo ile 208, ikili kablo ile 209 gram. Gövde ile devam edelim. Alıcı ve vericiler de aynı ölçülerde 224, 64 ve 24 mm şeklinde. Gövde tamamen alüminyum. Ön kısımlarda aynı açma tuşu, set tuşu ve artı eksi tuşları mevcut. Alıcı sol tarafında vericilerden gelen sesi daha kameraya göndermeden önce dinleyebileceğiniz bir kulaklık çıkışı mevcut. Arka kısım boş ama az önce hot shoe'yu taktığım için şu an dolu. Sağ kısımda ilginç bir jack var. Bu da yeni bir jack. Alıcı üzerinde direkt olarak mikrofon bağlayabileceğiniz bir mikrofon ses girişi jackı mevcut. Böylece toplamda 3 mikrofon bağlayabiliyorsunuz. İlginç olmuş gerçekten. Üst kısımda A ve B gruplarını açıp kapatabileceğiniz switchler ve ses çıkış jackları var. Grup açma kapama son derece mantıklı olmuş burada. Bunu dijital olarak menüden de yapabilirlerdi ama bu şekilde elinizin altında olmasını istemişler sanırım. Alıcı ile ilgili son olarak üst kısımda A ve B grup bağlantı ışıkları ile ortada güç ışığını görmek mümkün. Ekrandan birazdan bahsedeceğim. Vericilerle devam edelim. Ön kısımlar alıcı ve vericiler de aynı. Yanlarda herhangi bir şey yok. Üst kısımda mikrofon ve ses giriş jackları yer alıyor. Mikrofonu açtığınızda güzel bir Saramonic yazısı sizi karşılıyor. Burada bir başka yenilik olarak OLED ekranı görebilirsiniz. Eski modele göre çok daha rahat okunabiliyor. Ekranda sinyal seviyesi, grup ismi, kanal ve kanalın frekansı, mikrofon çalışma simgesi ve pil simgesini görmek mümkün. Açma tuşuna bir kez bastığınızda mute yani sessiz konuma geçebiliyorsunuz. Bunu da hem ekrandan hem de üst kısımdaki kırmızı ledden anlayabiliyorsunuz. Verici menüsüne girmek için sadece artı veya eksi tuşlarına basmanız yeterli. Sonrasında ayarlamak istediğiniz kısma gelip set tuşuna uzun basın, artı eksi ile ayarları değiştirin ve tekrar sete basın. Oldukça basit. Menü ile devam edeyim. Güç tuşunu kilitlemek mümkün. Elbette kanal değiştirmek de mümkün. 96 kanaldan istediğinizi seçip kullanabiliyorsunuz. Frekans aralığı 514 MHz'e 596 MHz şeklinde. Diğer ayarlarda grup ayarını değiştirebilir, sinyal seviyesini ayarlayabilir, mute tuşunu açıp kapatabilir, mikrofon hassasiyetini değiştirebilir, alıcı ile yeniden eşleştirebilir, ekran ışık ayarını yapabilir, dili değiştirip versiyon bilgisini öğrenebilir ve tüm ayarları sıfırlayabilirsiniz. Alıcı ile devam edelim. Vericileri mute konuma aldığınızda alıcı üzerinde ışığın söndüğünü ve o grubun sinyal seviyesinin gözükmemeye başladığını görmek mümkün. Ayrıca konuşma sırasında o gruba ait olan sesi de ses barında görebiliyorsunuz.
96 kanal olduğunu söylemiştim. Aynı anda ortamda 16 adet mikrofona kadar desteği var. Hızlıca alıcı menüsündeki farklı kısımları da anlatayım. Ses çıkışını mono veya stereo olarak ayarlayabiliyorsunuz. Taktığınız aygıta göre ses giriş ayarını değiştirebiliyorsunuz. Bunların dışında 150 Hz'lik low cut filtre açabilir, yan kısımdaki mikrofon girişini aktif edebilir ve onun seviyesini ayarlayabilir, grup kanal ayarını yapabilir, grup ses seviyesini değiştirebilir, otomatik grup kanal taraması yapabilir ki en önemli konulardan biri elbette bu ve eşleşme yapabilirsiniz. Tüm bu ayarları B grubu içinde ayrıca yapmak mümkün. Şu eşleşme olayını da hızlıca bir anlatayım size. Şu an verici yani mikrofon A grubunda 94. kanalda. Verici ise 1. kanalda. Alıcı ve verici üzerinden menüye girerek eşleşmeye başlatıp alıcı ve verici yüz yüze getirdiğinizde eşleşme otomatik olarak yapılacaktır. Son derece basit bir işlem. Sonrasında da vericinin birinci kanalı otomatik olarak geçtiğini görebilirsiniz. Bağlantıyı çoğu aygıta yapmak mümkün. Kamera için flash kazağına monte ettikten sonra TRS kabloyu mikrofon girişine takmanız yeterli. Eğer XLR girişine sahip bir kameranız varsa paketteki XLR kablo ile de bağlantı yapabilirsiniz. Ayrıca XLR kablosunu ses çıkışına takıp oradan da bir miksere giriş yapmak mümkün olacaktır. Telefona da bağlantı yapabilirsiniz ama bunun için bir TRRS kablo satın almanız gerekecek. Evet, gelelim testlere. Tekli mikrofon, ikili mikrofon, dip ses ve mesafe testlere devam edelim. Konuşma testiyle devam edelim. Tekli kolonda sesin ne kadar iyi ya da kötü olduğunu bu şekilde dinleyebiliyorsunuz. Mikrofon ses çıkış seviyesini yani kazanç ayarını 3'e getirdim. Fabrika çıkış olarak 5'teydi ama baktım ki patlamalar vesaire olacak, 3'e getirdim. Çok daha stabil bir ses elde ettiğimi düşünüyorum. Tekli kablo takılı bu arada ki sadece tekli mikrofon kullandığım için. Şimdi şu ikili kabloyu takalım. İkili testi de yapmaya devam edelim ama öncelikle bir susayım. Dip ses testini de birlikte bir duyalım. Bu tekli mikrofondaki dip sesti. Tekli kabloyu çıkardım ve ikili kablo taktım. Çünkü A ve B kanalını aynı noktada birleştirme tek yolu bu ikili kablo. Tek başınıza konuşuyorsanız ya da işte ne bileyim YouTube videosu tarzında bir şey yapıyorsanız, kafanızı çok hareket ettirmiyorsanız ikili mikrofon takmak çok mantıklı değil aslında. Yani iki kişi konuşma sırasında ikili mikrofon takmak daha mantıklı. Ama özellikle işte spikerseniz ya da işte showman tarzında bir şeyseniz, biriyseniz ve kafanızı sürekli sağdan sola doğru hareket ettiriyorsanız ister istemez eğer tekli mikrofon takıyorsanız ses inip çıkması oluyor. Bu da dinleyen kişi için hoş bir etki yaratmıyor işin özü. Bu yüzden bu tarz kişilerin sağda ve solda birer tane mikrofon olduğunu görürsünüz yakasında. Çünkü bu şekilde hareket ettirdikçe sesi normal bir şekilde almaya devam eder izleyici. Şimdi bir de susayım, ikili mikrofondaki dip sese bakalım. Bu da ikili mikrofondaki dip seste. Açık alanda 100 metre olarak geçiyor ama tabii kapalı alanda buradaki yapıya göre her şey değişecek.
Diğer tüm mikrofon testlerinde bu evde gerçekleştirdiğim için karşılaştırması çok daha rahat oluyor. Ne oluyor ne bitiyor birlikte duymuş oluyoruz. Kırmızı noktayı takip ederek evin içinde nerede olduğumu, nerede kesildiğini ya da kesilmediğini birlikte duyabileceğiz. Bu arada mikrofonun vericisi arkamda, yani önümü döndüğüm zaman sırtıma denk geliyor. Belimde takılı. Yani bazı yerlerde gövde önümü döneceğim ve belki gövdem de keser diye bunun testini yapmış olacağım. Evet, yavaş yavaş odadan çıkalım. Şu an tam koridora geldim. Koridordan sola döndüm. Tekrar sola döndüm. Buradan sağa dönüyorum ve dipteki odanın tam önüne geldim. Odanın ortasına doğru ilerledim. Şu an odanın ortasındayım. Odanın dip köşesine doğru gidiyorum. Şu anda tam odanın dip köşesindeyim. Önümü dönüyorum. Şu anda işte iki duvar ve gövdem arada mesafe olarak var. Bir ihtimal belki kesiliyordur ama garantiye almak için kapıyı da kapatalım. Ne olacak birlikte duyalım. Şu an odanın ortasındayım. Şu an kapıyı kapatmak için geldim. Sesi duydunuz siz de, kapıyı kapattım. Odanın ortasındayım. Odanın dip sol tarafına doğru geldim. Şimdi artık sinyalin gidebileceği bir yerde yok. Yani direkt duvarların içerisinden geçerek gidiyor ve gövdem engel oluyor. Bir ihtimal giderse bu şekilde ses kesilmeye başlayabilir. Devam edeyim. Odanın tekrar ortasındayım. Kapıya geldim. Kapıyı açtım. Koridora çıktım. Koridordan sola dönüyorum ve tekrar sola dönerek salonun girişine geldim. Salonda şöyle bir şey var. Sol tarafta modem var. 2.4 ve 5 GHz bantları aktif olarak çalışıyor. Bir de deko aygıtı var. O da aynı şekilde bir sinyal yayıyor. Bir ihtimal belki onun yanından geçerken kesilebilir. Devam edelim bakalım ne olacak birlikte görelim. Şu an tam modem yanından geçtim. Odanın üst köşesindeyim. Önümü döneyim. Şu anda işte bir kolon kesiyor yaklaşık. Bir de duvar var. Ve gövdem tabii ki sinyali kesiyor. Burada gitmeyecektir diye tahmin ediyorum. Odanın ortasına doğru ilerleyelim. Şu an tam odanın ortasındayım. Balkonun önüne doğru geldim. Kapıyı şöyle bir açalım. Oda içerisine gidebileceğim en dip köşedeyim şu anda. Biraz daha zorlayalım işi. Dışarıya doğru çıkalım. Şu balkon kapısından bir geçelim. Şöyle balkona doğru çıkalım. Zaten sesteki yankıdan da balkona çıktığımı anlayabilirsiniz ki gürültüden de zaten anlaşılıyor. Şu an evin gidebileceğim en dip köşesindeyim. Şöyle önümü de döneyim ki iyice artık sinyal kessin diye yapalım. Yaklaşık işte iki tane duvar ve gövdem kesiyor. İşi daha da abartalım artık. Kapıyı da kapatalım ki şu anda kapıyı kapattım. Tekrar dip köşeye doğru geçiyorum. Gürültüler için kusura bakmayın. Sokaktan bir şeyler geçiyor sürekli. Şu anda eğer ses geliyorsa ve gidiyorsa, yani sesi duyabiliyorsanız sıkıntısız bir şekilde bence çok iyi bir mikrofondur. Çünkü iyi olan mikrofonlar burada bu kadar engele rağmen rahatlıkla sesi aşabiliyor. Frekansı temiz bir şekilde gönderebiliyor. Burada bir sıkıntı yoksa, ses geliyorsa mikrofon olarak çok iyi bir mikrofondur diyebiliriz daha doğrusu sinyal kalitesi olarak. İçeriye doğru tekrar girelim.
Balkon penceresi kapısını açtım. Şu anda tam salonun ortasındayım. Devam ediyorum. Şu an salonun girişindeyim. Koridora geldim. Stüdyomun girişindeyim ve artık kameranın yanına geldim. Çekim mesafesi ve sinyal gücü gayet yeterli. Konuşma sırasında birkaç yerde tıslama duyabilirsiniz. Ben kanal taraması yapmadan direkt teste başladığım için bu tıslamaları duydunuz ama kanal taraması ile doğru frekansla böyle bir sorun olmayacaktır. Gerek çantası, gerek yapısal değişikliği, gerekse mikrofondaki değişimle neredeyse baştan aşağı yeni bir ürün diyebiliriz uwmic9s için. Kaliteli mikrofon arayışı içinde olanlar ve her şeyiyle tam bir set isteyenler için ideal bir ürün. Bu arada ürünün satış fiyatı hakkında bilgiyi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videomuzda Saramonic uwmic9s Kit 2 kablosuz yaka mikrofonunu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.